Üçlü birleşim güçlü etki. Maxi C'nin katkılarıyla başlıyor.
Hastalarımın en çok sorduğu sorulardan birisi, hocam bende sinüzit mi var? Merhabalar, bu hafta soğuk kış aylarının da gelmesiyle oldukça sık karşılaştığımız sinüzit vakalarından bahsedeceğiz. Sinüsler solunum yolunu döşeyen hava kesecikleridir. Burnumuzun her iki tarafında, göz etrafımızda, alnımızda, kafamızın daha derinliklerinde birer çift sinüs bulunmaktadır. Tüm solunum yolu epitelinin olduğu gibi sinüsleri de saran bir örtü vardır. Burunu ve sinüsleri saran örtü tabakasını biz mukoza olarak adlandırıyoruz. Mukozanın görevi hem bir salgı salgılayarak solunum yollarının nemlenmesi, hava yollarının bağışıklık sisteminin sağlanması, zararlı partikülleri koruyup elimine ederek hava yollarını virüslerden, bakterilerden ve hava kirliliğinden korumaktır. Sinüsler kafanın içerisinde hava kesecikleri olduklarından aynı zamanda beyni travmalara karşı koruduğu gibi kafanın daha hafif ve daha taşınabilir olmasını sağlar. Eğer hava keseciklerimiz olmasaydı başımız taşıyamayacak kadar ağır olurdu. Bu yüzden sinüzit vakalarında sinüslerin içerisi dolu olduğundan hastalar yüzünde bir dolgunluk ve başta bir ağırlık hissinden bahsederler. Eğer grip gibi, nezle gibi üst solunum yolları hastalıklarında burun içerisindeki etlerin ya da o bahsettiğimiz mukozanın şişmesine bağlı sinüslerin içerisinde hava girişi olmazsa bu sinüslerde sıvı birikimi olur ve bu sıvı dışarıya doğru akamaz. Bir süre sonra bunun içerisinde bakteri ve virüsler de artarak burada bir iltihaplanma, yani sinüzit dediğimiz hadisenin oluşmasına neden olur. Genellikle her insan ortalama senede bir ya da iki kere sinüzit olur. Bazen bunun farkında olur, bazen olmaz. Peki sinüzit olduğumu nasıl anlarım? Burun tıkanıklığı, burundan nefes almada zorluk, yüzde dolgunluk, baskı ve ağrı hissi, özellikle lokalize belli bir bölgede olan baş ağrısı, koku almada bozukluk ve buna bağlı tad almada bozukluk sinüzitin belirtilerindendir. Bununla beraber halsizlik, kırgınlık, ateş sinüzitin diğer bulgularındandır. Tüm bu semptomlar genellikle üç ila on gün arasında devam eder. Bu duruma biz akut sinüzit, yeni gelişen hastalık olarak isim veririz. Akut sinüzit genellikle kendini sınırlayan, hafif geçen bir hastalıktır. Hastalığın başlangıcında genel bazı basit önlemlerle sinüzit oluşmasını engelleyebiliriz. Burun tıkanıklığı başladığı zaman tuzlu sularla ya da evde doktorunuzun reçete ettiği burun spreyleriyle burnun açık tutarak sinüzit gelişmesini engelleyebiliriz. Sinüsleri örten Mukoza dediğimiz örtü epitelinin üzerinde küçük titrek tüylü hücreler bulunmaktadır. Bu hücreler daimi bir salınımla sinüslerin içerisinden genize doğru daimi bir devir daim yaparak bu akışın sürekli olmasını sağlarlar. Bir şekilde bu devir daim bozulduğu zaman bu akıntı gerçekleşemez ve sinüslerin içerisinde sıvı birikir. Bu esnada biz dışarıdan yapacağımız yıkamalarla mekanik olarak bu akıntıya yardımcı olabilir ve sinüzit gelişmesini engelleyebiliriz. Evde hazırlayacağımız temiz, kaynatılmış ve dinlendirilmiş bir suyun ya da hazır bir suyun içerisine bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karbonat atarak dengeli bir solüsyon hazırlayabiliriz. Daha sonra kendimiz eczaneden alacağımız enjektörlerle bu sıvıyı çekip enjektörün iğnesini çıkararak sağ burun deliğinden ve sol burun deliğinden ayrı ayrı olmak üzere burun yıkaması yaparak burnun önünde oluşan bu mekanik tıkanıklıkları açıp sinüslerin boşalmasına yardımcı olabiliriz. Aslında bu yıkamayı hayatımızın bir parçası haline getirmek en sağlıklısı olur bizim için. Nasıl ki dişimizi fırçalıyoruz ya da yüzümüzü yıkıyoruz, burun yıkamasını da böyle gündelik bir adet haline getirirsek hem buruna yerleşen bakterileri, virüsleri temizlemiş oluruz. Hem ayrıca bir akıntıyı engelleyecek bir bariyer varsa onu yıkayarak aşmış oluruz. Hem de alerjenlerden burnumuzu uzak tutarak semptomlarımızın daha az olmasına yardımcı olmuş oluruz. Sinüzitin gelişmesi bağışıklık sisteminin düşük olduğu durumlarda daha sık görüldüğünden vücudun bağışıklık sistemini arttıran her türlü uygulamada sinüzit gelişme ihtimalini de azaltmış oluruz. Peki bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmaz nedir? İyi uyumak, düzenli egzersiz yapmak ve yeterli sıvı almak bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmaz üç tane kriterdir. Bunun haricinde vitamin seviyelerimizden özellikle gündelik C vitamini tüketimimizi, ayrıca güneş görmediğimiz zamanlarda genellikle takviyesi ihtiyaç olunan ama muhakkak doktor kontrolünde alınması gereken D vitamini, sebze ve mineraller açısından yeterince dengeli beslenmek bağışıklık sistemimiz için yine önemlidir. Peki hocam, sinüzit gelişmesini engelleyecek bitkisel çözümlerimiz nelerdir? Kekik yağı, nane yağı gibi uçucu yağlar burun mukozasındaki ödemi azaltacağından sinüzitin semptomlarında rahatlama sağlamaktadır. Evde hazırlayacağımız kaynatılmış bir suyun içerisinde bir miktar kır çiçeği papatyası atıp üzerini bir havluyla yüzümüzü kaplayacak şekilde kapattığımızda yapacağımız bu uygulaması sinüslerin rahatlamasına yardımcı olabilir. Tabi bu esnada yüzümüzü yakmamaya özen gösterelim. Sinüzite dair tüm bu semptomların üç aydan uzun sürdüğü durumlara kronik sinüzit vakaları diyoruz. Genellikle kronik sinüzit vakalarında acaba altta yatan bir problem mi var? Bu sinüzite neden olan anatomik bir eğrilik ya da sinüslerin ağzını tıkayan bir oluşum mu var diye hekiminiz sizden bilgisayarlı tomografi görüntüleme isteyebilir. Bu bilgisayarlı tomografik görüntüleme sayesinde kronik sinüzitinizin ne seviyede olduğunu anlayabiliriz. Tedaviye dirençli kronik sinüzit vakalarında cerrahi tedavi seçenekleri göz önünde bulundurulmalıdır. Gelişen teknolojinin yardımıyla cerrahi seçeneklerimiz de oldukça pratik ve uygulanabilirdir. Endoskopi dediğimiz ucu kamera sistemine bağlı yöntemlerle burun içerisinden herhangi bir kesi yapmadan sinüslerin ağzında oluşan tıkanıklıklar temizlenebilir ve Kronik sinüzit tedavisi operasyonla çözülebilir. Sinüzit bazen alerji zemininde de gelişebilmektedir. Alerjiye bağlı burnu örten mukozanın şişmesi burun içerisinde havalanmayı azaltacağından kronik sinüzitin nedenleri arasında alerjiyi de sayabiliriz. Alerjiye bağlı gelişen kronik sinüzit vakalarında tedaviye antialerjik ilaçlar da eklenilerek hastaların şikayetlerinin daha çabuk yatışması sağlanabilir. Çocuklarda sinüzit vakaları görülebilir mi? Elbette görülebilir. Hatta çocukların anatomileri biraz daha küçük olduklarından, burun tıkanıklıkları daha çabuk gelişebileceğinden onlarda daha sıklıkla sinüzit vakaları gördüğümüz oluyor. Özellikle iki beş yaş arası çocuklarda sinüzitin en sık nedeni geniz etinin normalden büyük olması olduğundan hastanın uzman bir kulak boğaz hekimi tarafından değerlendirilip geniz eti boyutlarına göre cerrahi tedavi seçenekleri de göz önüne alınmalıdır. Sinüzit vakaları tedavi edilmedikleri takdirde tatsız bazı sonuçlara yol açabilir. Özellikle göz çevresi sinüsleri komşuluk yoluyla göz içerisine yayılabildiği gibi yine daha gerideki kafanın daha derinlerindeki sinüsler eğer çok ilerlerlerse beyin zarı enfeksiyonuna kadar gidebilecek tatsız sonuçlara yol açabilir. Bu yüzden özellikle on günü geçen semptomlarınız olduğunda muhakkak bir uzman kulak boğaz hekimi tarafından değerlendirilmenizi size tavsiye ederim. Bu hafta sinüzitlerle ilgili konuştuk. Haftaya özellikle kadınları çok ilgilendiren botulinum toksininin kozmetik uygulamalarından bahsedeceğiz. Programımızla ilgili sorularınız varsa sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilir, yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.